Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili Koç burcum. Evet, yeni bir haftaya gene girdik. Sen niyetini tutarken hem sizin için hem de yeni gelen arkadaşlarım için birazcık böyle bildirimde bulunmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız minik ailemize hoş geldiniz diyelim. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, en yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız böyle sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli olacak. Sizden her zamanki gibi yeni gelen arkadaşlar için de söylüyorum. Tek istirhamım olacak. Videoların devamı ve emeğim için like'larınızı, yani beğenilerinizi tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Buradan bütün takipçilerime de kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Şöyle bir durum var. Yorumlarınızı da bekliyorum tabii. Ellerinize sağlık bu arada. Gönderenler için söylüyorum. Yorumlarınızda özel tarot falı veya kahve falı için size nasıl ulaşabiliriz diye sorularınız var. Arkadaşlar, videoların alt kısmında açıklama var. Açıklamalarda orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz yazarak. Evet, çok fazla bekletmeden Koç burcumun niyetini tuttuğunu varsayarak neyse halin çıksın falin diyelim. Ha, böyle süre gelen bir durum söz konusu. Yani nasıl anlatayım? Birazcık sabır ve zamanla alakalı bir şey bu. Yani onu beklersen olmayacak mı? Olacak. Onu da söyleyeyim. Evet sevgili Koç burcum, şöyle evirdim çevirdim ve böyle bak kötü olarak söylemiyorum sevgili Koç burcum. Böyle bir aykırı tavırların var. Yani toplumda böyle pek bir kabul görmüyor. Yani birazcık böyle hani aykırı derken hani bir toplum içerisinde böyle sivriliyor musun? Ne yapıyorsun? Aslında bu kötü anlamda değil ama tekrar ediyorum. Kabul görmese de böyle hani yeni düşüncelere açık bir yapı olacak. Açık bir yapın olacak. Önüne çıkabilecek fırsatları değerlendireceksin. Bu senin hayatına yol açacak. Yani bunlar senin için fırsat olacak. Yani aykırılık illa hani şey değil. Zeki insanlar zaten aykırı olur.
Onun için de öyle bir yola gireceksin ki ve karşına bir sürü fırsatlar çıkacak. Bunları değerlendireceksin ve bu değerlendirmenin sonucunda da hayatında güzel bir yola çıkmış olacaksın. Böyle ilişkinizde bir ayrılık söz konusu olabilir. Bu ayrılık söz konusu şimdi tam fincanın orta, yani yan orta kısmına denk geldiği için dedim kısa bir ayrılık olabilir, bir iş gezisi olabilir, bir yere gidecek, tekrar dönecek. Yani öyle bir ayrılık. Hani bir küçük bir küslük de olabilir, yine birleşme var ya da bir yol, yani partnerini veya eşini kısa bir ayrılık yaşayacaksınız. Çalışan Koç burcum için bak iş hayatında bir dönüm noktasına geldiğini görüyorum. Ya böyle bir istifa ya da böyle köklü bir değişime gireceksin. Yani veyahut da değişik bir pozisyonda olacaksın. Yani meslek değişimine ilgili söz konusu olmayacak. Sadece böyle yani bazen iş yerinde bunalırsınız ya, kapalı kaldığınız düşündüğünü böyle duvarlar yıkılacak ve yükseleceksin. Yani aynı yerde bulunmayacaksın. Mertebe atlayabilirsin. Atlayacaksın da yani. Böyle süreli başlangıç, bu bekarlar için söyleyeyim. Bir ilişkide gerçek aşkı bulacağını da gösteriyor. Yani ruh ikizi mi diyeyim? Bulacaksın. Aşkı bulacaksın. Aşık olanlar da bir kat daha artacak bu dönemde. Yani bu dönemde öyle bir şey olacak ki sevgili Koç burcum. Yani aklınızın ucundan geçmeyen fırsatları yakalayacaksınız. Yani karşınıza pat diye çıkacak. Onun için de ne olacağını şaşıracaksınız ve o fırsatları da değerlendireceksin. Tabii doğru adımı atarsan. Yani öyle şimdi ben söyleyip fırsatlar diyorum, bakın fırsat demiyorum. Aa, ben şanslı dönemimdeyim bilmem ne yapıp on fırsatlar konusu üzerinde de iyi düşünün. Ona göre doğru adımı atarsan pişman olmazsın. Yani seni tutsak eden böyle tüm düşünceleri ve konuları geride bırak. Birazcık eski defterleri açma durumun var ya. Yani deneyimlerin sana yol gösterecek sevgili Koç burcum. Deneyimlisin çünkü. Yani boş değilsin. Yalnız bir düşmanın var. Bak onu söyleyeyim. Yılan. Sana doğru yaklaşıyor. Göstereyim ben. Bak gördünüz mü şu yılanı?
Sana doğru geliyor. Ama çok yakının yani ya da sevdiğin bir kişi bu yılanı sana varmadan alt edecek. Yani sen farkına bile varmayacaksın. Ama var. Uzaklardan gelen bir yılan bu. Yani çok yakınında değil ama bir kişi kendisi de dahi birazcık zarar görecek ama bundan seni men edecek. Yani hiç şey olmayacak. Sana bir zararı uğrayamayacak. Yani olamayacak. Onun için de bu konuda müsterih ol. O kimse dostun gerçekten dostmuş diyebilirim. Yani arkana almış seni. Siper etmiş kendini resmen. Böyle birazcık böyle görüşlerini değiştirmişsin sevgili arkadaşım ya. Hani bazı hani huyların suların falan var ya. Aynen öyle. Görüşlerin değişmiş. Yani bu görüşlerini değiştirmediğin sürece hani bir proje yapman veya bir yere atılman mümkün değil zaten. Ama şöyle bir durum var. Çok sabırsızsın. Yani sabırsız davranarak önemli ayrıntıları gözden kaçırabilirsin. Bak bu da bu şekilde de uyarıyor. Kendine zaman ayırarak bir strateji oluşturmalısın. Yani o neyse, hangi konuysa üzerinde böyle bir dur. Yani düşün, strateji oluştur. Ancak bu stratejinin hayata geçirilmesi ve katı tutumundan vazgeçmen gerekiyor. Yani birazcık inatlaşma gibi söylüyorum yani bunu. İnadından vazgeç. Ya bununla birlikte kendini iyi hissetmediğin bir döneme de girebilirsin. Yani gireceksin. Şöyle iyi hissetmeyeceksin ama o kadar fazla sürmeyecek. Ya bir gün ya iki gün. O kadar da hani kötü değil. Böyle bazen insanın bir şeylere canı sıkılır, bir şeyler aklına gelir ya. Böyle yalnız kalma ihtiyacı hissedebilirsin. Öyle bir iki gün sıkıntılarının böyle yaratacağı hastalıklardan korunmak için biraz bak çok böyle kendini içselliğe dönme. Böyle meditasyon yapmasını biliyorsan meditasyon yap. Ya da sevdiğin böyle sözsüz müzikler dinle.
Bir de böyle ilişkinle ile ilgili de bazı hani problemler çıkabilir. Birazcık böyle inatçı tutumundan vazgeçmen <laughs> lazım. Yani bu inatçı tutumdan vazgeçip böyle düşüncelerini değiştirmelisin. Birazcık daha ılıman olman. Yani karşındakine de yazık değil mi ya? Yani seni gerçekten burada o kadar sevdiği gözüküyor ki. İnatla baskı altında tuttuğun duygularını artık salıver gitsin. Yani o sana dedikçe ve üzerine vardıkça hani nazlanan kısım sen mi oluyorsun? Yapmayın. Yani sevenler şey yapmasın. Yani naz daha başka bir şey. Hani fazla naz aşık usandırır derler ya. Aynen öyle. Yani çünkü birazcık böyle dediğim gibi biraz evvel hani dinlenmeye ihtiyacın var senin. Yani çünkü böyle geçmişten gelen kendini sıkıntılı ve depresif hissediyorsun. Fakat bu geçici bir durum, hani söyledim ya. Bu süre içinde düşünüp doğru kararlar alarak böyle sıkıntılarından kurtulabilirsin canım arkadaşım. Kurtul, boş ver. Geçmişi geçmişte bırak, ileriye bak. Bu süreyi değerlendirmen senin yararına olacak. Ben sana söyleyeyim. Bak burada da aynı şekilde bu koruyan bir arkadaşım vardı ya. Valla keşke benim olsa o arkadaş. Bana da böyle şey yapsa. Gerçekten çok büyük bir dost. Çok büyük bir dost. Nasıl böyle hep siper, hep siper sana karşı. Yani seni arkana alıp gözünü böyle siper ediyor. Seviyor seni çünkü. Ya da sen farkında değilsin. Çünkü sen pek bir umursamazsın. <laughs> Niye öyle? Acaba bu partnerin mi acaba? Hani o da olabilir. Hani biraz evvelki yani bağdaşlaştırdığımız zaman hani sen pek bir hissiyatlarını dökmüyorsun, o seni seviyor da olabilir. Yani onunla da bağlantı kuracaksın. Yani bence onunla ilgili bir dön, düşüncelerini birazcık daha aç. Eğer bu sadece arkadaşın veya dostunsa şöyle kocaman kocaman yanaklarından öp. Evet sevgili Koç burcum, sizden tek bir istirham olacak. Videolarımın devamı ve emeğim için lütfen ama lütfen like'larınızı tıklamayı unutmazsanız, yani beğenilerinizi, çok mutlu olurum, çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Abone olup tıklarsanız ailemize hoş geldiniz diyelim. En yeni videolardan haberdar olmak için ise yapmanız gereken sarı bildirim butonu var, sarı çan şeklinde. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Ancak hepsine cevap veremiyorum. Ben ama beğenilerimi koyuyorum. Kalpçiğimi gönderiyorum herkese. Bir de böyle yorumlarınızda bekliyorum. Yorumlarınızda özel tarot falı veya kahve falı için size nasıl ulaşabiliriz diye sorularınız var. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Videoların alt kısmında açıklamalar var. Orada WhatsApp numaram var. Oradan ulaşabilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bay bay efendim.